Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan, ağızda kıyır kıyır dağılan kabaklı kiş tarifi paylaşıyor olacağım. İçerisine havuç da koymuş olduğum bu kişin lezzetine bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak iç harcımızı hazırlıyoruz. Tavanın içerisine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını koyuyorum. 2 adet kabağı kabuklarıyla birlikte rendeledim. Bunu ekliyorum. Kabak tamamen suyunu çekinceye kadar orta ateşte kavuruyoruz. Kabakları 1-2 dakika boyunca kavurduktan sonra içerisine havucu ekliyorum. Tarifimde 1 adet havuç kullandım. Havucu da kabaklarla birlikte kavuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Kabaklar suyunu çekti. İçerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiberini koyuyorum. Baharatları da şöyle bir karıştırarak kavuruyorum. İç harcımız hazır. Tamamen soğuması için kenara alacağız. İç harcı daha kolay soğusun diye başka bir kasenin içerisine alıyorum. Tavanın sıcaklığıyla pişmeye devam etmesini istemiyoruz. Soğutmak için bunu kenara koyuyorum. Kişimizin hamurunu hazırlıyoruz. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir adet yumurtayı kasenin içerisine koyuyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Yarım çay bardağı yoğurdumuzu koyuyoruz. 1 çay kaşığı tuzu ekleyerek bütün malzemeler homojen kıvam alıncaya kadar güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Tarifim için 3 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Unun bir kısmını koyup spatula ile karıştırıyorum. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Daha sonra 1 çay kaşığı kabartma tozunu ekliyorum. 1-2 dakika boyunca yoğurma kasesinde yoğuracağım. Oldukça sert bir hamur elde edeceğiz. Hamurun yumuşaklığına göre de un takviyesi yapıyorum. Sizler de ununuzu eklerken bu şekilde kontrollü olarak ekleyin. Unun bir kısmını daha ekliyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullanmış oldum. Elimle biraz yoğurduktan sonra tezgahın üzerine hamuru alıyorum. 2 dakika boyunca da tezgahın üzerinde hamuru yoğuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Güzelce yoğurmuş olduğum hamuru beze haline getiriyorum. Hava almayacak şekilde streç filmle üzerini kapatıyorum. Etrafını da tamamen hava almayacak şekilde kapattıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. 20 dakika buzdolabında bekleyecek. Tamamen soğumuş olan iç harcını hazırlıyoruz. İç harcının içerisine 3 yemek kaşığı lor peynir, 3-4 dal küçük küçük doğramış olduğum dereotu, yarım çay bardağı sütü ekliyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada isterseniz sütün yerine yarım paket krema da kullanabilirsiniz. Hazırladığım iç harcını kenara koyuyorum. 25 santim çapındaki fırın tepsisine alıyorum. Daha sonra hamurumuzu buzdolabından çıkartıyoruz. İlk önce parmaklarımla biraz genişletiyorum.
Daha sonra tepsinin ebatına göre kesmiş olduğum yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Merdane yardımıyla yağlı kağıdın boyutuna gelinceye kadar açıyorum. Bu kişi yapmanın birkaç tane püf noktası var. Sizler de bu püf noktalarına uyarsanız güzel kiş elde etmiş olacaksınız. İstediğiniz iç harcını kullanarak bu hamurla gerçekten güzel kiş elde etmiş olacaksınız. Ben kabaklı ve havuçlu yaptım. Bunun ıspanaklı olanı kanalımda mevcut. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumuzu yeteri büyüklükte açtık. Tepsinin içerisine koyuyorum. Bu tepsi yuvarlak borcamların en küçüğü. Hamuru tepsiye koyduktan sonra kenar kısımlarına bastırarak biraz daha açıyorum. Çatalımızı alıyoruz. Hamurun özellikle kenarları olacak şekilde delikler açıyorum. Hamurumuzu güzel bir şekilde hazırladık. İç harcının hepsini ortaya boşaltıyorum. Daha sonra kaşık yardımıyla eşit olacak oranda yayıyorum. Bu aşamada arada bir de kaşığın arka kısmıyla bastırarak sıkıştırın. Fırınımızı 180 derece alt üst ayara açtık. Hazırlamış olduğumuz kişimizi daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. 15 dakika boyunca iç harcıyla pişirdik. 15 dakikanın sonunda fırınımızı hiç kapatmadan çıkarttık. 90 gram rendelenmiş olan kaşar peynirini üzerine koyuyorum. Kişimizi tekrar sıcak fırına götürüyoruz. 10 dakika boyunca tekrar üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. 10 dakika boyunca peynirler eriyinceye kadar pişirdik. Toplamda kişimizi 25 dakika boyunca pişirmiş olduk. Tamamen soğuması için servis tahtasının üzerine alıyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım.
Sizlere tadına doyamayacağınız bu kişin bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Üçgen dilimler olacak şekilde kesiyorum. Çok besleyici, üstelik çok da lezzetli kiş elde ettik. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bambaşka leziz ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.